Kaçağımızın yerini bir kilometre e, alanda bir e, mesafede tespit ettik. Sahayı taradık. E, işletme sahiplerimizin hiç tahmin etmediği bir yerde tecrübelerimize dayanarak oraları dinleme yaptık. Ve kaçağın yerini tespit ettik. Kaçağı gösterelim abi.
Gene aynı yere gel. Gene aynı yeri sıyır.
Kaçağımız burası.
Gel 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 gel. Sona doğru biraz. Biraz sola.
Suyu gösterelim abi.
Tamam. Dal. Sıyır abi. Sıyır sıyır.
Evet.
Bas.
Siz de e, dış alan kaçaklarını, te, e, yangın hidrant kaçaklarını, buna benzer kaçakları tespit ettirmek için Türkiye'nin her yerinden Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.